Mükemmel.
Evet,
Gök.
Buraya kadar gidelim.
Yürü, gidelim şuraya kadar.
Aynen.
Oradan çıkarız bir yerden.
Birlikte de var ileride.
Aa, tam gökkuşağı çıktı.
Ha, oo. Şansa bak ya.
Evet, nokta güneş yani yağmurdan sonra çıkacağımı düşünüyordum. Telefonumla çeksene.
Gerek yok.
Her zaman olmuyor. Denk geldi bak, çok belirgin şu anda. Bak.
Sinop'a kadar gidiyor.
Evet bak ucu orada.
Evet, tam adamın üstünde. Adam üstünde.
Şehirde evet. Aynen öyle. Şu açıktan çekeyim biraz. Mükemmel. Aa, çok kadar güzel.
Oo. Muhteşem.
Instagram'ından çeksene şuradan. Kendi Instagram'ından.
Gerek yok.
Ya çok güzel.
Nerede? Benim telefon.
Çantam, şunu kaldır alt arkasında. Hı. Çek, çok güzel çünkü ben şimdi çekemiyorum ayrıyetten. Şeyin arkasında. Oh, çok güzel şu anda gerçekten.
Bunu ayarlasana camda.
Şu kulaklığı bir çıkar. Hı. Bir dakika o kalsın. Heh, açarım ben şimdi aynı anda. İnternet açık mı?
Yok açık değil.
Açarız şimdi. Tamam.
Of, of, of.
Mükemmel. Instagram ver. Böyle.
Ayarla.
Instagram'a koy. İn böyle tutuyorum.
Şu anda bağlanıyor sanırım. Heh, tamam, bağlandı.
Instagram mı?
Evet, Instagram'da canlı yayında şu anda. Mükemmel, tam şehrin üstünde. Gökkuşağı. Yağmurun güzelliği gökkuşağı tabii ki.
Yağmur yağar, ıslanırsın vay aman. Güneş doğar, kaybolursun vay aman. Ay ışığı her bulursun yağmur yağar, ıslanırsın. Güneş doğar, kaybolursun.
Everything seems to be nomadic. I don't know why it seems to be nomadic. Everything seems to be nomadic. I don't know why it seems to be nomadic. I just wanna leave me all of a sudden. Isn't necessary sudden. O gün gökkuşağı beni. You seem to be nobody. Why everything goes away, and after all, nothing remains. You seem to be nobody. Why everything goes away, and after all, nothing remains. You seem to be nobody. I miss you now, even if you're beside me. Please don't forget me. You seem to be nobody. Why everything goes away, and after all, nothing remains. Only sadness and pain. Görmek, işitmek, duymak, düşünmek ve konuşmak. Koşmak alabildiğine başı dolu başıboş. Koşmak. He he hey, taranta babu he he hey. Yaşamak ne güzel şey. Yaşamak ne güzel şey. He he hey, taranta babu he he hey. Yaşamak ne güzel şey. Yaşamak ne güzel şey. Anlayarak bir usta kitap gibi. Bir sevda şarkısı gibi duyup, bir çocuk gibi şaşarak yaşamak. Yaşamak birer birer ve hep beraber ipekli bir kumaş dokur gibi. Ve hep bir ağızdan sevinçli bir destan okur gibi yaşamak.
Yaşamak ne acayip iştir ki Taranta bu. Bugün bu inanılamayacak kadar güzel, bu anlatılamayacak kadar şey, bu anlatılamayacak kadar sevinç şey ne hale gelmiş. Bir şey söyleyeceğim ama söylemek istemiyorum işte.
<laughs>
Geldiğimizde yollar, geldiğimizde, geldiğimizde.
Yollar.
Nasıldı ya bu şarkı?
Yollar. Başka bir tane söyleyeyim.
Geldiğimizde otlar yemyeşildi ve kuzeydeydi güneş. Kömür deposu boşaldı işte. Mama sonbahar geldi. Geldiğimizde otlar yemyeşildi ve kuzeydeydi güneş. Kömür deposu boşaldı işte. Mama sonbahar geldi. Ne güzeldir yollarda olmak şimdi. Kömür deposu boşaldı işte. Mama sonbahar geldi.
Oh, çok güzel.
Şimdi saat yokluğunun belası, sensiz gelen sabaha günaydın. Şimdi saat sensizliğin ertesi, sensiz gelen sabaha günaydın. İşi gücü olanlar çoktan gittiler, bir ben kaldım, bir ben kaldım sadece.
Bir ben kaldım, bir ben kaldım. Şimdi gözlerime ağlamayı öğretti bu yaşlar. Şimdi gözlerime ağlamayı öğretti bu yaşlar. Utangaç boynunun kolyesi olsun. O da benim sana, o da benim sana. Ayrılırken hediyem olsun. O da benim sana, o da benim sana. Ayrılırken hediyem olsun. Şimdi saat yokluğunun belası, sensiz gelen sabaha günaydın. Şimdi saat yokluğunun belası, yıldız doğmuş gökyüzü ay aydın. Şimdi gücü olanlar çoktan gittiler. Bir ben kaldım, bir ben kaldım. Şimdi gözlerime ağlamayı öğretti. O da benim sana. Denize 4 gündür 4 gece göründü gerze. Sinop kalesinden uçtum denize. Dört gündür dört gece göründü gerze. Katil defterine
Adını
Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Yıl 1341 mevsime uydu. Sebep oldu şeytan bir cana kıydı. Katil defterine adımı yazdı. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Katil defterine adımı yazdı. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Sen ağlama anam, dertlerim çoktur. Sen ağlama anam, dertlerim çoktur. Katil defterine adımı yazdı. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. 500 atlı inan kestiler yolu. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Bir yanımı sardı varici oğlu. Bir yanımı sardı müfreze kolu. Bir yanımı sardı müfreze kolu. Bir yanımı sardı varici oğlu. 500 atlı inan kestiler yolu. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz.
Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Katil defterine adını yazdım. Eşkıya dünyaya anam hükümdar
olmaz. YouTube'dan da açabiliriz. YouTube'dan da açabiliriz. YouTube'dan da açabiliriz.
Tomruk suyu akar akar yüceden. Tomruk suyu akar akar yüceden. Yaralarda kanar kanar inceden. Yaralarda kanar kanar inceden. Haramiler hasret ile, haramiler hasret ile açmaz oldun, hasret oldun. Akmaz oldun, hasret oldun geceden. Benim için uzak hayal sıla kaldın. Benim için hayal uzak sıla kaldın. Vakitsiz vakitsiz sevenler aldın, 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 aldın. Vakitsiz vakitsiz sevenler aldın, aldın, aldın. Bir adımda karamalı tomruk suyu. Bir adımda karamalı tomruk Ne güzeldin şimdi tanınmaz oldun, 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 oldun. Ne güzeldin şimdi tanınmaz oldun, oldun, oldun.